Rusya'nın doğusunda Pasifik Ateş Çemberi üzerindeki Kamçatka Yarımadası yakınlarında meydana gelen sekiz nokta sekiz büyüklüğündeki deprem, dünyada bugüne dek kaydedilen en büyük on deprem arasına girdi. Depremin merkez üssü Petropavlovsk-Kamçatski kentinin yüz on dokuz kilometre güneydoğusu olarak açıklandı. A B D Jeolojik Araştırmalar Merkezi depremin yerin yirmi kilometre derinliğinde gerçekleştiğini duyurdu. Sarsıntının ardından bölgede altı virgül dokuz ve altı virgül üç büyüklüğünde artçı depremler de kaydedildi. bin dokuz yüz elli ikiden bu yana bölgedeki en büyük afet olarak değerlendirilen deprem, başta A B D ve Japonya olmak üzere Pasifik ülkelerinde tsunami alarmının verilmesine neden oldu. A B D Başkanı Donald Trump yaptığı açıklamada, Pasifik Okyanusu'nda meydana gelen büyük deprem nedeniyle Hawaii için tsunami uyarısı yürürlüğe girmiştir ifadelerini kullandı. Aynı şekilde Kaliforniya kıyılarında ve Japonya'nın doğu sahillerinde de alarm durumuna geçildi. Yetkililer, kıyı bölgelerindeki vatandaşları yüksek kesimlere gitmeleri konusunda uyardı. Son dakika gelişmelerinden haberdar olmak ve anlık bilgileri kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın.